Fakat kendisine ilk turda yapılan çok ağır, çirkin muamele, o süreçte kampanya diye aslında yaptıkları şey, çirkin saldırılar ve bu saldırılar vesilesiyle, bu yalanlar vesilesiyle işi ikinci tura getirmeleri. Bakın bugün başka birçok yerden benzer duyumu aldım. Çünkü bunu örgütlü bir şekilde yapmışlar. İşin bir yaygın propaganda biçimi var, bir de tabandan işleyen. Yani aslında devlet görevlisi olması gereken bazı kurum ve personel eliyle yapılan propaganda var. Nedir? Birisi başörtünüzü açacaklar, camileri kapatacaklar diye camilerden propaganda yapılmış. Köy köy, mahalle mahalle. Şimdi sahaya çıktı Kılıçdaroğlu'nun gönüllüleri, Millet İttifakı'nın partiler, sahada çalışanlar oralarda çok net bir şekilde görüyorlar kendilerini. Gidip ikna etmek istediklerini, anlatmak istediklerinde karşılaştıkları şey bize böyle söylendi diyorlar. Özellikle kadınlar. Kadınlara bu şekilde çünkü evde özellikle kadınların evi ikna edeceğini düşündükleri için kadınlara böyle bir propaganda yapılmış toplanıp. Şimdi bu çirkinlik karşısında, bu rezillik karşısında Kılıçdaroğlu da artık ikinci turda o müşfik, o sevecen, sakin güç imajını terk etti. Ve siz kimsiniz de bizi terör örgütleriyle birlikte yan yana getiriyorsunuz? Siz kimsiniz bu ülkeyi bu hale getirenler? Devleti FETÖ'ye peşkeş çektiniz. Terör örgütünü azdırıp binlerce insanımızın kanına girdiniz. PKK'nın sabahtan akşama kadar liderlerinin videolarını izletiyorsunuz televizyonlardan. Vatandaşa izletiyorsunuz. Bu terör örgütü propagandası. Bakın propaganda illa övgüyle olmaz. Siz liderlerin, o örgüt liderlerinin konuşmalarını akşama kadar miting meydanlarında, televizyonlarda, her yerde halka izletiyorsunuz. Ve sanki bunları Kılıçdaroğlu'yla işbirliği içinde yapıyorlarmış gibi sahte videolar hazırlıyorsunuz. Hadi onu zaten söyledik ama işin bir de bu boyutu var. Siz terör örgütü propagandası yapıyorsunuz. Yani terör örgütü kendi yayın organlarında bile bu insanlar bu kadar görünmüyor. Emin olabilirsiniz. Şimdi
Yani Murat Karayılan'ın medya görünürlüğünü arttırıyorsunuz.
kesinlikle, kesinlikle televizyonlarda şimdi dedik ya işte Erdoğan TRT'de ne kadar saat görünmüş, Bahçeli ne kadar yer almış, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu karalayayım derken.
Emin olun üçüncü yer alan Karayılan'dır.
Karayılan'dır.
Erdoğan, Bahçeli üçüncü en çok yer alan da Karayılan'dır. Sabahtan akşama kadar halka terör örgütü liderlerini izletip propaganda yapıyorlar. Bu kadar akılsız bir devlet yönetimi olamaz. Geçmişte de akılsızlardı, şu anda akılsızlar ve Kılıçdaroğlu bugün masaya yumruğunu vurup da siz kimsiniz bize bu ithamlarda bulunuyorsunuz dedikten sonra sanki bunları ilk kez söylüyormuş gibi bir karşı propaganda başlattılar bu kez. Yıllardır Terör örgütüyle görüşülmez. Eğer bir görüşme olacaksa mecliste halkın önünde olur. Meşru aktörlerle, yasal aktörlerle olur diye yıllardır söyledi. Sığınmacıların geri gönderilmesi konusunda.
Görüşme olacaksa değil de bu sorun çözülecekse mecliste olur.
Tabii yani görüşmekten kastım bu.
Evet. Hı.
Yani görüşme olacaksa vekiller görüşür. Kastettiğim bu. Bir sorun çözülecekse halkın önünde, kimseden saklamadan herkesin önünde konuşulur bir sorun varsa diye yıllardır söylüyor. FETÖ meselesiyle ilgili yıllardır söylüyor. Sığınmacılarla ilgili ilk kampanya döneminde de söyledi. Sanki şu an yeni bir şeymiş gibi bunu dezenformasyon, yine dezenformasyon yapmaya çalışıyorlar. Fakat ben bununla birlikte hem ne yapmalı kısmına da bir iki cümle söyleyeceğim ama önce şunu söylemek istiyorum. İlk turu önde bitirdi Erdoğan. İşte oylarda bir şaibe var mı yok mu? Bunu zaman içerisinde daha iyi göreceğiz. Fakat şöyle bir özellikle muhalif saflarda da böyle bir izlenim oluşmuştu. İkinci turda %60'la bunlar kazanır. Öyle olmadığını, öyle olmayacağını aslında Erdoğan cenahının paniğinden ve saldırganlığının devam etmesinden anlıyoruz. Nedir? İlk önce yurt dışında özellikle Amerika, Kanada, İngiltere, İrlanda, Japonya gibi Kılıçdaroğlu'nun %80'den fazla oy aldığı sandıklarda oy kullanma süresini 2 güne indirmeye çalıştılar. İndirdiler. Açıklama yaptı büyükelçilikler. Resmi hesaplarından resmi açıklamalar yayınladılar. Sonra bu çok büyük bir infiale dönüşünce mecburen
Geri adım.
geri adım attılar ve tekrar 5 güne çıkardılar. Almanya'da vatandaşlar neredeyse evin önünden dolmuşa binip gidip oy kullanacak mesafede sandıklara sahip. Fakat Kılıçdaroğlu'nun yüksek oy aldığı ülkelerde sandıkları ya kendi oy aldıkları küçük birkaç yere yerleştiriyorlar büyükelçiliklerin yanı sıra ya da mümkün mertebe oradaki oy kullanma işlemlerini zorlaştıracak şekilde dizayn ediyorlar. Şimdi bu bir örnek. Örnekleri çoğaltabiliriz ama hiç de öyle iktidarda bitti gitti biz bu işi ikinci turda %60'la alacağız özgüveni olmadığını bilelim. Yola böyle çıkalım. İkincisi de Kılıçdaroğlu'nun aslında çağrısında önemli kritik noktalarından birisi. Belki de ana fikri şu. Kardeşim, vatanını seven sandığa gelsin. Tüm teferruatları, tüm ayrıntıları, eksikleri, hataları vesaire her şeyi bir kenara bırakalım. Vatanını seven, bu iktidarın bizi sürükleyip götürüp batıracağı belalara karşı vatanını kollamak isteyen, şimdiden bunların önüne geçmek isteyen her kim olursa olsun birleşmek zorundayız. Sandığa gelin çağrısı yaptı ve o ilk gün yaşadığımız şoku ve yılgınlığı artık atmak zorundayız. Bakın çok az zamanımız var. İşte sandıklarda şaibe mi olmuş, usulsüzlük mü olmuş, bilmem ne mi olmuş.
Olmuş olabilir ama şu ana kadar araştırmalarda çok olağanüstü bulgulara ulaşılmadı. Bazı şaibeleri Türkiye İşçi Partisi dün yayınladı. Önemli de veriler. Fakat bunlarla vakit kaybedecek vaktimiz yok. Böyle bir lüksümüz yok. Önümüzde az bir süre var. Eksiklerimizi kapatacağız. Yükleneceğiz sandıklara ve dediği gibi 1 milyon, en az 1 milyon, belki 2 milyon olup o sandıklarda irademizi koruyacağız ve o iradenin sandığa girdiği gibi çıkmasını sağlayacağız. Yani eleştirilir, belki üzülebilirsiniz zamanı ama zamanı gelince yapalım bunları.
28 Mayıs sonrası.
Evet, yani kazanırız, kaybederiz ama kaybedeceksek de vuruşa vuruşa kaybedelim.
Hayır, ayrıca da bu bir mücadeledir.
Evet.
Ve bu mücadele devam edecektir.
Ringe çıkmadan kaybedilmez.
Evet, her şekilde devam edecektir.
Ringe çıkmadan kaybedilmez. Vuruşmadan kaybedilmez. Önce vuruşacağız. Son nefesimize kadar mücadele edeceğiz. Sandıklarımıza sahip çıkacağız. Bakın en çok sahip çıkan kim biliyor musunuz? Kılıçdaroğlu'nun aslında vurgusu o yüzden çok önemli konuşmasında. AK Parti kendi listelerinden domuz bağcı terör örgütünü savunanları meclise taşıdı. Bu parti terör örgütünü savunanları, terör örgütüyle iltisaklı olanları ve bu iltisakını inkar etmeyenleri meclise taşıdı ve patır patır bizzat Cumhurbaşkanı imzasıyla bunları serbest bırakıyor şu an. Yaşlanmış diyor, serbest bırakıyor. O serbest bıraktığı şahıs 70 küsur yaşında, bir sürü insanın kanına girmiş bir cani terörist. Ondan kısa bir süre önce 28 Şubat davasında Fethullahçı örgütün yazdığı iddianameyle gözaltına alınmış, tutuklanmış olan 28 Şubat davasında dönemin generallerinden Vural Avar hayatını kaybetti ve uyarılara rağmen, hasta olduğu bilinmesine rağmen 83 yaşında hapsedilip tutuklu şekilde <coughs> hapiste tutulduğu için hayatını kaybetti. Bakın teröristlere yaptıkları muamele nedir bu iktidarın? Askerlere, onurlu subaylara yaptıkları muamele nedir? Ergenekon'da, Balyoz'da yaptıklarını zaten anlatmaya gerek yok. Biz bu davanın savcısıyız diye kürsülerden bağırıp duruyorlardı. Hizbullah meselesini şu yüzden hatırlattım. İlk gün yılgınlık oldu, üzüntü oldu, işte muhalefete kızıldı belki, işte eksikleri hakkında veya yanlış yapılan şeyler hakkında konuşuldu falan ama en hızlı toparlayıp sahaya çıkanlar kimler? Kadınlar. Çünkü bu iktidarın yaratmak istediği Türkiye'nin doğrudan en çıplak, en önünde, yani bu Türkiye'den yaratmak istediği o karanlık ülkeden En acı şekilde ve ilk planda zarar gören kadınlar. Şu an zaten görüyorlar. Kadına karşı uygulanan şiddet, kadına yönelik şiddetin kurumsallaşması, devlet tarafından bu iktidar eliyle bizzat kollanması, bunlar bir kenara. Şimdi bir de kadınları sahiplendirelim diyen, kadınlara bir nesne gibi, açıkça bir hayvan gibi yaklaşan terör örgütüyle iltisaklı şahısları kendi listesinden meclise taşıyıp, Atatürk'ü meclisine taşıyıp onlara itibar bahşeden bu iktidara karşı aman ilk turda yenildik, şöyle oldu, böyle oldu demeden en önde mücadeleye başlayan kadınlar sahada şu an. Sandık sandık, mahalle mahalle, köy köy çalışmaya başlayan, Erdoğan'a oy verenleri derdini anlatmaya çalışan, oradaki